Merhabalar sevgili arkadaşlar. Gitar Teknikleri.com'un hazırlamış olduğu bir tanıtım videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Ben Özcan Erkişi. Umarım siz de iyisinizdir. Bugün size Ibanez'in başlangıç seviyesi ürünlerinden bir tanesi olan Ibanez GRG 170 DX modelini tanıtacağız. Gitarımız dediğimiz gibi başlangıç seviyesi bir gitar. Ancak birçok başlangıç seviyesi gitara göre baktığınız zaman kalite olarak aslında biraz yüksek bir kaliteye sahip bir gitar. Bunu zaten özelliklerini anlatmaya başladığım zaman siz de takdir edeceksinizdir. Şöyle ben bir takım teknik özelliklerden bahsedeyim size. Ürünümüz basswood gövdeye sahip. Yani ıhlamur ağacı gövdesi. Yine çift humbucker ve bir single manyetiğe sahip. Aynı zamanda 5 ayrı ton yakalayabilmemiz için 5 yollu bir ton switch'i kullanılmış. Yine bir volüm, bir ton potansına sahip. Onun haricinde Floyd Rose Tremolo değil ama Ibanez'in kendi üretimi olan Fat 10 modeli yumuşak bir tremolo sistemine sahip. Her ne kadar arkası gitarımızın oyuk olmasa bile bu kilit sistemli Floyd Rose'lar gibi yine arkaya da hareket edebilen bir tremolo sistemine sahip. Gitarımızın klavye kısmına geldiğimiz zaman önde görmüş olduğunuz gibi şu noktalar yerine konulmuş sedef işlemeleri ve aynı zamanda rosewood bir klavye görüyoruz. Bu rosewood klavyenin hemen iki yanında iki adet plastik filoto görüyoruz. Arkasını çevirdiğimiz zamansa tek parça bir maple görüyoruz. Burada daha önceki mesela Japon modellerde biliyoruz ki 3 parça maple araya 2 tane wenge şeklinde bir sap sistemi yapılmış. Burada tek parça bir maple ağaç görüyoruz. Bu da güzel bir şey. Fakat tek parça maple derken şöyle bir yanlış anlaşılmaya da mahal vermeyelim. Ürünün kataloğunu açtığınız zaman da göreceksiniz bunu. Bir parça maple'dan yapılmıştır diyor ama headstock kısmı tamamen şuradan ayrı birbirine monte edilmiş vaziyette ama o da tek parça bir maple'dan meydana geliyor. Headstock ayrı, gövde ayrı, ikisi de birer parça maple'dan oluşmuş. Şimdi gitarın isterseniz birazcık manyetik özelliklerine değinelim. Nasıl çalıştığına bakalım. Ayrıca bu arada şunu da göstermek istiyorum. Bu elimde görmüş olduğunuz model GRG 170 DX'in GB yani mavi renkli modeli. Ama bunun dışında şöyle katalogda da göreceğiniz gibi Üç ayrı değişik rengi var. Kırmızı, mavi ve siyah. Onun haricinde siyahın aynı zamanda solağı da üretilmekte. Yani bu modelin solağını da arayanlar, yani hay Allah ben solak çalıyorum ama bu ürünün solağı var mıdır acaba diye düşünenler meraklanmasınlar. Bu ürünün aynı şekilde solağı da üretiliyor. Aynı şekilde manyetiklere baktığımız zaman ne dedik? Çift humbucker bir single manyetik görüyoruz. Manyetikler Ibanez'in yine kendi üretimi olan PSND manyetikler. Bridge ve neck'teki humbucker'larda PSND, PSND 1 ve PSND 2. Ortada PSND single, yani middle'da kullanılan manyetikte yine aynı şekilde Ibanez'in üretimi olan bir manyetik. Burada yine her 5 yollu switch'te olduğu gibi Ibanez'lerde yine aynı standart yakalanmış. Alttayken switch'imiz birinci yoldayken bridge manyetik devreye giriyor. İkinci yola, yani bir üste geldiğimiz zaman bölünüyor. İki single şeklinde çalışıyor. Ortaya geldiğimizde tek middle single devreye giriyor. Bir üste çıktığımızda, yani en üstten bir altındaki yola geldiğimizde ise humbucker yine bölünüyor. Humbucker'ın altındaki parça single olarak çalışıyor ve ortadaki middle single ile birlikte işlev görüyor. En üste çıktığımızda ise yine neck humbucker olarak çalışmaya devam ediyor humbucker'ımız. 24 perde ayrıca gitarımız. Çok rahatlıkla bu 2,5 oktav, 3 oktavlık soloları çok rahatlıkla çalabileceğiniz bir skalaya sahip. Onun dışında yine birçok başlangıç seviyesi gitara göre sub standartları klasik bir Ibanez inceliğine sahip. Çok rahat bir skalası var. Radius kısmı yine klasik Ibanez eğiminde ve çok rahatlıkla telleri daha da yaklaştırabiliyoruz gitarın üzerine. Birçok başlangıç seviyesi gitarda biliyorsunuz ki bu çok mümkün olmuyor. Çok fazla indirdiğiniz zaman gitarda çok fazla cızırdamalar ve seste ufak tefek komalar başlıyor. Bu gitarda ise bu açıkçası bayağı iyi tasarlanmış ve düşünülmüş. Aynı zamanda demin de bahsettiğim gibi bu Fat On Tremolo sistemi birçok vintage tremolo'ya göre çok farklı bir sistem. Çok yumuşak bir tremolo sistemi. Diğer tremololarda, bu tip tremololarda, kilit olmayan tremolo sistemlerinde dokunduğunuz zaman çok kolay hareket etmeyen bir tremolo sistemi ve çok abanmanız gerekiyor birçok eski tip tremololarda ve bu da gitarın akordunun kaymasına sebep oluyor. Oysa ki bu gitarda en ufak hareketi algılayarak teller üzerinde vibrasyon yapma şansınız var. Şimdi biraz da gitarın tonlarına bakalım. Şöyle önce clean seslerden başlayalım. En altta gördüğünüz gibi bridge pozisyonunu kullanıyoruz. Burada daha keskin, clean'de daha yırtık sesler alıyoruz.
Bir üst konuma geldiğimizde iki single pozisyonda başta bahsettiğim gibi daha yumuşak ve daha tiz karakterli bir sound yakalıyoruz. Bir yukarıya geldiğimizde ise yine middle pozisyonda kullanıyoruz. Burada daha mute sesler, daha kapalı seslerde daha tane tane duyabileceğimiz bir manyetik şeklidir. Bir yukarıya çıktığımız zamansa yine demin başta da bahsettiğim gibi neck manyetik ve ortadaki single neck manyetiğin bölünmesiyle birlikte iki single şeklinde çalışıyor. Burada da yine daha bas karakterli yumuşak bir ton alıyoruz. Yukarıya çıktığımız zamansa neck manyetikteki humbucker devreye giriyor. Burada yine bas karakterli ve biraz daha yüksek volümde ve aynı zamanda da biraz daha clean sololarda kullanabileceğimiz bir sound ortaya çıkıyor. Bunu daha jazz soundlarında kullanmak için hepinizin bildiği gibi şuradaki potansiyometreyi kısarak bas karakteri ortaya çıkartabiliyoruz. Gitarımızın drive karakteri ise oldukça güçlü. Bir overdrive sound'da bile oldukça hakim bir ses yakalayabiliyoruz gitarda. Aradaki single pozisyonları kullandığımızda ise daha yumuşak, hem ritmik hem de solo tonlarda kullanabileceğimiz bir drive ortaya çıkıyor. Tekrar daha güçlü overdrive'lara geçtiğimiz zamansa daha yüksek sustain'li, yine ucuz bir seri olmasına rağmen, Ibanez'in ucuz bir serisi olmasına rağmen yine klasik Ibanez karakterini yansıtan bir sound duyuyoruz.
Bu da zaten Ibanez Ibanez yapan özellik. Yani bugün en ucuz modelinde de gerçekten dinlediğinizde eğer Ibanez sound'unu tanıyorsanız ve biliyorsanız bu gitar gerçekten evet, yani o en üst modellerin sound'unu bile yansıtan bir gitar diyeceksiniz. Bu arada kullandığımız amfimiz Marshall'ın AVT100 serisi. Duyduğunuz sound AVT100'ün, Marshall'ın AVT100 serisinin drive'ı, overdrive katı ve clean idi. FX olarak da Marshall'ın kendi üzerindeki FX'leri kullanıyoruz. Mesela demin biraz önce kullandığım solo sound'un üzerinde delay efekti var gördüğünüz gibi. Bu tamamen amfinin kendi delay'i. Yani en azından bu sound'un nasıl bir amfiden çıktığını merak ediyorsanız, çünkü birçok yurt dışında da hazırlanan veya Türkiye'de de hazırlanan tanıtım videolarında bazı şeyler biraz yanıltıcı olabiliyor. Örneğin bir manyetik hakkında bilgi almak istediğiniz zaman veya bir gitar hakkında doğru bilgi almak istediğiniz zaman gitarın sadece sesini duyuyorsunuz. Görüntüsünü bile görmeniz bazen mümkün olmayabiliyor tanıtımlarda. Yalnızca sound'unu duyabiliyorsunuz. Ve hangi amfiyle, hangi pedalla kullandığınızı bilmiyorsunuz. Yani bu gitarı hangi amfide çalmış bu arkadaş bu tanıtımı yaparken veya işte hangi pedalı kullanmış, bunu bilmiyorsunuz. Biz de burada özellikle bunu söylüyoruz ki en azından bu merakınız da sizin kafanızda oluşan soru işaretleri de yok olsun diye. Arkadaşlar gitarımız budur. Tanıttığımız ürün Ibanez GRG 170 DX, renk kodu olarak da GB. Onun dışında yine başta da söylediğim gibi siyah ve kırmızı renkleri de mevcut. Ben yeni başlayanlara özellikle bu gitarı öneriyorum. Daha uzun vadede kullanabilmek açısından özellikle öneriyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.